Google'a giriyoruz. Buraya Web WhatsApp yazıyoruz. Ardından Web WhatsApp yazan yere tıklıyoruz. Bu ekranımıza bir kare kod gelecek. Bu kare kodu şimdi kendi telefonumuzdan okutmamız gerekiyor. Telefonumu açıyorum. Evet, buradan WhatsApp'a giriyorum. WhatsApp'a girdikten sonra şu köşedeki 3 tane düğme nokta var, oraya tıklıyorum. Buradan Web WhatsApp web yazan yere tıklıyorum. Ve burada bir kare kodu okumam için bir ekran geliyor. Bunu tutuyorum ekranıma ve bilgisayarımda WhatsApp açılmış oluyor. En son görüştüğüm kişiler. Buradan gruplara da girip istediğiniz gibi şey atabiliyorsunuz. Şuradan mesela bir tane şuradan tıklayıp ekleye tıklayıp burada eğer belge ise fotoğraf atacaksanız bunu, belge atacaksanız diyelim ki Word dosyası, işte RAR dosyası atacaksınız. Buna tıklıyorsunuz. Buradan işte bilgisayarınızın atıyorum masa üstünde olsun. Masa üstünü seçip dosyayı aç diyorsunuz ve karşı tarafa bunu şöyle ekliyor. Ok işaretini de bastığınız zaman karşı tarafa gitmiş oluyor. Bu şekilde.